Hepinize merhabalar. Aha. Kamerayı gözükmedi. Bir yukarı kaldıralım şunu. Birazcık çok. Heh, böyle olur veya. Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı gitti maalesef. Ve kuaföre gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet, geldik değil mi? Ama bu sefer ben bitireyim. Hala ben yaptıracağım. Hadi gidelim. Ay, ses için özür dileriz. Öyle şap arkadaki. Welcome to the my cover. Hı? Ah, İngiliz kurbağa bugün yaptıracak. No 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 big. You're small. Tamam tamam, küçüleceğim. My friend. Tamam, getirdim. Ay. Şimdi şunu söyle. Merhaba miyav. Böyle mi olacağım ben yani? Gene mi kahverengi aldım? Yes, you're brown. Tamam. Arkadaşlar, bu İngilizce kurbağa aslında İngilizlere göre yaptık. Anlamıyorsunuz ama bundan eminim anlarsınız. Değil mi? Okay, let's go. Ay, düştüm. Hmm, güzel mi olurum? Oh yes, you're beautiful. Tamam artık. Aa, boya. Boya mı olacak ve de makas mı? Okey. Ay. Hı? Hı. Tamam, yanlışlıkla yaptım. Düştü. Hı, az önce. Neyse. Please me cut and boya. Tamam. Merhaba miyav. Ben şimdi getiriyorum. Tamam. Mızıkçı, sen burada izle. Efendim, getirdim. Okay. Ouch. Let's do it. Buradaki balık ne? Boya mı o? Ee, this is a toy. Um, ben söyleyeyim, senden anlamaz. Şey, bu bir oyuncak boya. Ay, ayna düştü. Bu bir aslında oyuncak boya. Sı da. Neyse artık, hadi başla. Okey. Çık çık çık. Blup blup blup. Çık çık çık. Arkadaşlar, arkadaki sesler için özür dileriz. Blup blup çık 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 blup çık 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 blup çık çık çık. Çık çık çık. Blup blup blup. Bitti mi? Okey. Çık çık blup blup. Güzel mi oldum? Mızıkçı.
Efendim, efendim ya çok iyi göz... Ay, Türkçe konuşmayı öğren. Ben konuştum, seni taklit ettim. Hehe. Dur. Makası bir adam Mızıkçı Bey. Siz şurada durun. Hı. Hı. Bayılıp gene gelmesin. Mızıkçı Bey, bence çocuğunuz güzel gözüküyor. Oh yes. <laughs> Ya ay, öğrenmemişim, hala böyle konuşuyorum. Bu ne? Merhaba, siz ne yaptınız böyle? Balığa benziyor tıpkı. Ne yapıyorsunuz? Mia, aynaya bak. Çekilir misiniz? Bu ne? Mızıkçı doğru söylüyor. Ben tıpkı bir balığa benzemişim. Tövbe tövbe. Mızıkçı, bir şey söyleyeceğim. Evet söyle. Onlara para ödemeyelim. Çok doğru söylüyorsun. Hadi gidelim. Size para ödemiyoruz. Bu ne biçim bir kuaför? Hadi başka kuaföre gidelim. Tamam, para ödemiyoruz size. Aa! Sen konuşma, ben konuşayım. Aa, hem, hem çocuk güzel oldu, değil mi? Oh yes. Hı. Hı. Hem burayı güzel mi oldu? Bak aynayı mahvetmişler. Bak koltuğu da mahvetmişler. Aa, hadi ben biz gidelim. Ay ay. Wait for me.